Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Soğuk Savaş Türkiye serimizin 4. bölümüyle karşınızdayım. Şimdi ben bölümü çektim ama bölümde yapmam gereken bir şeyi unutmuşum. Hemen onu yapalım. Ben bir önceki bölümde demiştim, bu geniş sınırlarda Türkiye devletimizin ismi ne olsun demiştim. Yorumlarda da birisi Türk Krallığı yazmış. Onu da bu çektiğim bölümde yapacaktım ama unutmuştum. O yüzden şimdi hemen şöyle başlarda yapalım. Böyle değil, şöyle krallığı. Aynen, Türk Krallığı ismimizi değiştirdik böyle. Aynen. Şimdi videomuzu izleyebilirsiniz. İyi seyirler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Soğuk Savaş Türkiye bölümümüzün 4. bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde biliyorsunuz Batı bloğu ile gerçekleştirdiğimiz savaşı Macaristan ve Balkanlardan birazcık bayağı büyük bir toprak alarak bu savaşı bitirmiştik. Ondan önce de burada Kafkasları Sovyetlerden almıştık ama onu hangi bölümde yaptığımızı hatırlamıyorum. Bir önceki bölümde bir de Orta Doğu'da Suriye, Irak, burada Ürdün, bir de Lübnan'ın şu topraklarını elimize geçirmiştik. Lübnan'ı hatta şurada birazcık sıkıştırmıştık ama adamlar hala yaşamaya devam ediyor. Onların sonra icabına bakacağız. Dediğimiz gibi Orta Doğu'da hakimiyet sağlamıştık ve bölümü kapatmıştık. Şimdi bu bölümdeki hedefimiz birazcık daha sınırlarımızın, hani deniz aşırı sınırlarımızı genişletmek. Mesela burada görüyorsunuz şu anda İran Tayland'da bir savaş gerçekleştiriyor. Biz de Tayland'da savaş gerçekleştirerek burada Tayland'da çıkartma atıp buralarda kendi Güney Bloğu ittifakımızın topraklarına genişleteceğiz. Burada görüyorsunuz Endonezya'nın hiçbir müttefik yok, bir de kendisi güçlü. Burada mesela Endonezya'nın bu topraklarını bu adayı biz alırız. Bu adayı İtalya alır. Buraları İran, hani böyle bölüşürüz. Filipinler şu anda Amerika'nın vasalı değil mi? O yüzden ona bir şey yapamayız. Dediğim gibi burada Tayland'da Endonezya'yı şu anda bu bölümde bölüşeceğiz. Kendi topraklarımızla paylaşacağız. Sri Lanka Birleşik Krallığı vasalıymış, tamam. Şimdi bunları yaptıktan sonra bir de bu Arabistan, Yemen falan topraklarını şey yaptıktan sonra Birleşik Krallık Savaşı'nı gerçekleştirmeyi düşünüyoruz ama onu artık bir sonraki bölümde yapabiliriz. Şimdi hemen dediğimiz gibi o zaman şu Tayland ve Endonezya devletleri için iyi sayıda bir ordu basalım. Şu anda zaten İran halihazırda Tayland'da savaşta. Biz de bu savaşa katılalım. Aynen öyle. Şu anda elimizde kaç bin? 12.000 kişilik ordu var. Bu orduya birazcık daha şöyle ekleme yapalım. Ondan sonra Tayland savaşımıza geçelim. Şimdi ben bu orduları bir basıp Ankara'da toplayayım. 45.840 kişilik ordu bizim için yeterli olacaktır. Hemen bu ordumuzu Tayland sınırlarına getirelim. Görüyorsunuz burada İtalya'da ordu getirmiş. Müttefiklerimiz iyi iş yapıyor ya. Ordularımız gelsin bakalım. Bu arada İtalya bu orduyla pek bir şey yapabilecek gibi gözükmüyor ama şu anda yağma pozisyonuna geçti adam. Saldırmadan yağmaya geçiyor.
Ve orduları da bayağı bir azalıyor. Aa, bu arada denize Tayland ordusunu yok ettik. Tayland bizi bir ordu getiriyormuştu. Ama onu da denizde icabına baktık. Hemen ordumuz gelsin bakalım Tayland sınırına. Evet, şu anda hem İran hem İtalya hem de bizim ordularımız Tayland topraklarına ayak basmış durumda. Şimdi bizim de bu saldırılarımız, bu çıkartmalarımız başarılı olursa biz de topraklarımıza ayak basacağız ve başarılı oldu. Hemen şöyle saldırılarımızı yapalım. Zaten Tayland'ın bu üçlü büyük bir ittifağa karşı gelme gibi bir imkanı, gücü yok. Biz her halükarda bu savaşı kazandık zaten. Şöyle görüyorsunuz 3-4 tane toprağı kaldı. Şuraya saldırmayı unuttuk bu arada, çok sıkıntı değil. Tamamdır. Şöyle. Ve şu anda bütün topraklarını elimize geçirdik. Şimdi bu toprakları bölüşme kısmına gelelim. Şimdi biz öncelikle neler alalım? Şöyle değerli toprakları alalım birazcık. Yapacak bir şey yok. Değerli topraklarımızı alalım. Çünkü <laughs> bize değerli topraklar lazım. Diğer müttefiklerimiz nereye alırlarsa alsınlar. Tamamdır. Şöyle İran sen de gel. Şuraları al işte. Heh, tamamdır. Bence çok güzel bölüştük toprakları. Şöyle barış antlaşmasını yollayalım. Ve Tayland topraklarını gördüğünüz gibi 3'e böldük. Şimdi elimizdeki ordular gelsin. Şöyle denizde toplansınlar. Bu orduları birazcık daha üstüne birazcık daha ordu ekleyip hemen Endonezya çıkartmalarına da geçelim. Müttefiklerimizi de çağıracağız bu savaşa. Hemen ordularımız gelsinler. Ben de şu ana topraklarımızdan birazcık daha ordu getireyim. Bu arada artık ana topraklarımızdan ordu basmayalım. O kadar Yunanistan'ı, Balkanları falan fethettik. Bu topraklardan birazcık basalım. Bence bizim için daha iyi olur. Şöyle müttefiklerimize 10 tur hazırlanma süresi verelim bakalım kabul edilecekler mi? Kabul ettiler, güzel. 10 tur sonra Endonezya ile savaşa gireceğiz. Hemen şöyle ordularımızı biz de şey yapalım. Şöyle başkentlerine direkt çıkartmamızı atalım. Ordularımız başkent sınırlarına gelsinler. Bu arada geriden de bir 15.000 kişilik ordu basıp yolladım şu sınıra. Şu sınıra değil. Nereden geliyor bu ordu? Buradan böyle geliyor. Sonra buradan geliyor. Heh, bulduk ordumuzu. Bu ordumuz da şöyle. Burada eğer bir zorluk yaşarsak diye hemen şuraya gelsin. Tamamdır. Ordularımız gelsinler. Bu arada savaş başladı. Ordularımızın gelmesini beklemeye gerek kalmadı. Diğer müttefiklerimiz neden katılmadı savaşa? Heh, onlar da katıldı. Güzel. Hemen çıkartmamızı başkentlerine bir deneyelim ve başarılı oldu. Bekleyelim bakalım büyük bir saldırı gelecek mi? Evet, şu anda şurada sadece bir 5000 kişilik ordusu var. 13.000 kişilik oldu. Hemen şuradaki 15.000 kişilik ordumuzu şuraya yollayalım abi. Adamlar şey yaptı. Orada yüksek sayıda ordu getirdi. Tamamdır. Artık buradaki ordumuza karşı koyabilecek bir ordu yok.
Al yanlışlıkla tur atladım ya. Bu adamlar zorluyor ya. Bizim müttefiklerimiz nerede? Onların yardımına ihtiyacımız var şu anda. Oh, adama bak, 7000 ordu geldi. Biz tam bizim burada artık bir gücümüz kalmadı. Adamlar güçlü çıktı. Bizim müttefiklerimiz nerede ya? Abi şuradaki 13.000 kişilik orduyu hareket ettirsene İtalya. Abi şu anda yalnız kaldık ama şurada. Abi orduyu niye geri gönderiyorsun ha? İran bir getiriyor. Ama o 6000 kişilik ordu yetmez ki bize. Abi biz birazcık daha büyük bir sayıda ordu getirmemiz lazım. Endonezya beklediğimizden güçlü çıktı. Heh tamam ama abi o 6000 orduyla bir şey yapamazsın İran. Söyleyeyim ben yani. Tamamdır, şöyle paramızı biriktirelim birazcık daha. Hemen şöyle ana topraklarımızdan birazcık daha ordu getirelim. Ben şurada yüksek sayıda bir ordu basayım. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet, 41.400 kişilik bir ordu daha bastık. Hemen bu ordumuzda şöyle savaşa desteğe gitsin. Bu sefer çıkartmamızı kuzeyden deneyelim. Başkentlerinden denemeyelim. Başkentlerinden deneyince adamlar çok iyi bir şekilde ordularımızı püskürtüyorlar. Bu sefer buradan deneyelim çıkartmamızı. Evet, ordumuz geldi. Hemen şöyle çıkartmamızla atalım ve başarılı oldu. Gördüğünüz gibi burada ordu sayıları birazcık daha az Endonezya'nın. O zaman bizim için daha rahatlı olur. Daha rahat olur. Rahatlı ne ya? <laughs> Şöyle saldırılarımızı devam ettirelim. Çok güzel, görüyorsunuz Endonezya'yı şu anda ittiriyoruz. Aynen öyle. Bize karşı bir direniş gösteremiyor şu anda ama dedik. Ha, 15.000 kişilik orduyu başkentinin olduğu adaya çıkartıyor. Çok güzel. Şu anda Endonezya'nın büyük bir adasını elimize geçirdik. Şöyle tamamdır. Şu ordu da şöyle denize çıksın. Tabii ki bu ordularla bu savaşı kazanamayız. Geriden birazcık daha ordu getirmemiz lazım. Çünkü bu savaşı böyle kazanamayız. Tamamdır. Ordumuz geldi. Ama bu orduyla şu an bir şey yapmayacağız. Şu 10.000 kişilik ordumuz da gelsin. Tamamdır. Bu ordu gelene kadar biz de hemen geriden bir ordu getirelim. Bu arada Birleşik Krallık. Abi Birleşik Krallık Batı bloğuyla savaşta. Şu anda biz Endonezya'da boşa vakit kaybediyoruz ya. Hemen o zaman Endonezya savaşını hemen hızlı bir şekilde bitirelim. Ondan sonra Birleşik Krallık Savaşı'na geçmemiz lazım. Adamlar Batı bloğuyla savaşta ve bizim Afrika'da ve Arabistan topraklarında istediğimiz Birleşik Krallık toprakları var. Bu fırsattan yararlanmamız lazım. Hemen ordularımız gelsinler şöyle. Ama Endonezya Savaşı'nda olduğumuz için birazcık yavaş gerçekleştireceğiz. O yüzden hızlı bir şekilde Endonezya Savaşı'nı bitirelim. Şöyle ordularımız gelsinler. Tamamdır. 16.000 kişilik bir ordu daha getirdik. Bu ordu da hemen şuraya gelsin. Ordumuz geldi, hemen başkenti çıkartmamızı atalım. Çıkartmamız başarılı oldu. Hemen şöyle saldırılarımızı da yapalım. Başarılı oldu. Abi 10.000 kişilik ordu daha var ya. Bu ne biçim bir devlet ya. Abi bizim müttefiklerimiz nerede Allah aşkına ya? Ya bir yardıma gelin ya. Abi gerçekten. Al işte. Neyse. Şuraya alıp bitirelim o zaman Endonezya'dan. Ama abi nerede bizim müttefiklerimiz Allah aşkına, neredesiniz oğlum? O kadar biz sizinle Tayland Savaşı'nda geliyoruz, şey yapıyoruz. Buraya niye ordu getiriyorsun? <laughs> Oğlum buraya niye ordu getiriyorsun? Ordunu getir şuraya. Şuradan çıkartma, şuraya al, buraya al. Her neyse bu savaşı bitirelim. Tamamdır. Aynen şöyle alabildiğimiz toprakları alalım. Buraları almaya gerek yok. Buralar şeyde kalsın. Yollayalım bakalım barış antlaşması ve kabul edildi. En azından biz kendimize toprak çıkarttık. Hemen şuradaki asimilasyon işlemlerini başlatacağız ama şurada müttefiklerimizin ordusu yokmuş, tamam. Bizim ordumuz yüzünden asimilasyon işlemlerini başlatamadık, sıkıntı değil. Ordumuz da gitti şimdi. Artık bu bölümü de burada kapatalım bence. Güzel bir bölüm oldu. Bir sonraki bölümde Birleşik Krallık Savaşı'na geçeceğiz. Çünkü Birleşik Krallık şu anda yani fırsat ayağımıza geldi diyebiliriz. Adam büyük bir Batı bloğuyla savaşta yani. Amerika'sı var, Fransa'sı var, Batı Almanya'sı var. Bu fırsattan yararlanarak biz de bu Mısır ve Arabistan topraklarını kendi elimize ve Kıbrıs'ı özellikle elimize geçirmeye çalışacağız. Artık onu da bir sonraki bölümde yaparız. Bu bölümümüz bu kadar da umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Türkiye bölümünde görüşmek üzere, bay bay.